Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın sıkıntı ve zorluklarla karşılaşması. İnkar içinde olan toplumları uyarmak ve onları doğru yola davet etmek için gönderilen tüm elçiler, gönderildikleri kavimler tarafından yalanlanmış ve onların çeşitli itham ve iftiralarına maruz kalmışlardır. Ehl-i Beyt'ten gelecek olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın da bu gibi eziyet ve sıkıntılarla karşılaşacağı hadislerde haber verilmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam bizden, Ehl-i Beyt'tendir. Biz öyle bir ev halkıyız ki Allah bizim için ahireti dünyaya tercih etmiştir. Benim Ehl-i Beyt'im muhakkak benden sonra bela, kaçırılma ve sürgüne uğrayacaktır. Benden sonra Ehl-i Beyt'im bela ve mihnetlerle karşılaşacaklar ve tarda maruz kalacaklardır. Kitabül Burhan fi Alametil Mehdi'il Ahir Zaman, sayfa on dört. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi de böyle bir durumu Hazreti Mehdi aleyhisselamın biat sırasında kendisinin birçok kahır ve haksızlığa uğradığını insanlara açıklayacağını haber vermektedir. Hazreti Mehdi aleyhisselam Resulullah'ın bayrağı ile insanların başlarına bela üzerine bela yağdığı ve çıkışından ümit kesildiği bir sırada çıkar. İki rekat namaz kılar. Namazdan dönünce şöyle der: Ey insanlar! Ümmeti Muhammed ve bilhassa onun ehli beyti çok belalar gördü ve bizler kahır ve haksızlığa maruz kaldık. Sayfa elli beş. Okuyacağımız hadiste de İstanbul'u manen fethedecek olan Hazreti Mehdi aleyhisselam ve yardımcılarına fetihten önceki devrede çeşitli sıkıntıların isabet edeceği ve daha sonra bu sıkıntıların kaldırılacağı bildirilmektedir. Allah Konstantiniye'yi, İstanbul'u çok sevdiği dostlarının ehline fethedecek. Onlardan hastalığı ve üzüntüyü kaldıracak. Kıyamet Alametleri, Berzenci, sayfa yüz seksen bir. Allah Kur'an'da birçok peygamberin kavimleri tarafından yalanlandıklarını, delilik ve büyücülükle iftiralarına maruz kaldıklarını ve daha pek çok saldırı ve eziyetle karşılaştıklarını bildirmiştir. Elçiler tüm bu saldırılar karşısında sabretmiş, onlara en güzel şekilde cevap vermişlerdir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun senden önce de elçiler yalanladı ve elbette bize yaptığınız işkencelere karşı sabredeceğiz. Sonra ondan yüz çevirdiler ve dediler ki, bu öğretilmiş bir delidir. İşte böyle. Onlardan öncekiler de bir elçi gelmeyiversin. Mutlaka büyücü ve cinlenmiş demişlerdir. Fakat o bütün kişisel ve askeri gücüyle yüz çevirdi. Bu ya bir büyücü veya bir delidir dedi.
Firavun dedi ki, andolsun benim dışımda bir ilah edinecek olursan seni mutlaka hapse atacağım. Ey iman edenler! Musa'ya eziyet edenler gibi olmayın. Dediler ki, onun için yüksekçe bir bina inşa edin de onu çılgınca yanan ateşin içine atın. Sonra onlar da Yusuf'un iffetine ilişkin delilleri görmelerinin ardından mutlaka onu belli bir vakte kadar zindanda atmak görüşü ağır bastı. O inkar edenler zikri, Kur'an'ı işittikleri zaman seni neredeyse gözleriyle devireceklerdi. O gerçekten bir delidir diyorlar.